Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, çok severek yaptığım ve sevdiğim bir çorba, ezogelin çorbası yapacağız inşallah. Hemen bunun için şöyle e, bir tane soğan doğradım. Orta boydan küçük. Biliyorsunuz bu tür çorbalar çok sevmiyor soğan. Hemen şöyle içine atalım. Güzelce bir kızartalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum ben tencereme. Size merhaba derken ısındı. Sizi çok bekletmemi adına hemen açıyorum altını arkadaşlar. Ocağımın. Şöyle güzelce bir kızaracak. Salçasını bir bardak mercimek, bir iki kaşık pirinç, iki kaşık da bulgur koyacağız. Şöyle güzelce bir soğanlarımız pişsin. Hemen. Evet arkadaşlar, soğanlarımız bu kadar kavrulmuş olması yeter. Bir yemek kaşığı salça bırakıyorum. Ee, yarısı normal domates salçası, yarısı da biber salçası. Şöyle güzelce kavrulsunlar. Bir salça kokusu çıksın. Salçamızın kavrulması yeterli. Ben hemen burada yıkadım, süzdüm. Mercimek, bulgur, pirincim var arkadaşlar. Hemen onu da aldık tenceremize. Ee, şöyle düzelteyim arkadaşlar. Bir bardak mercimek çorbası, bir buçuk kaşık pirinç, bir buçuk yemek kaşığıyla e, bulgur koydum. E, ikişer kaşık dedim, onu düzeltmem lazım. Çünkü biraz az yapacağız bugün. Öyle düzelteyim. Şimdi hemen e, burada altı bardak suyum var arkadaşlar sürahimde. Onları da ekledim. Suyumuzu da şöyle güzelce bir karıştıralım. Gerekirse yine ekleyeceğiz. Şöyle hemen tuzumuzu atalım. Şöyle bir çay kaşığı yeter. Gerekirse atarız. Güzelce şimdi kaynamaya başlasınlar. Şöyle birazcık nane. Bir çay kaşığı kadar oldu. Biraz kimyon. Ben baharatlı seviyorum arkadaşlar. Şöyle bu da yarım çay kaşığı oldu. Birazcık da karabiber koyalım.
Yarım çay kaşığı da bu olsun. Şöyle güzelce karıştırdık. Kapatalım artık ağzını. Güzelce kaynamaya başlasın arkadaşlar. Çorbamız çok güzel bir şekilde kaynamaya başladı. Şöyle hemen altını kısacağım arkadaşlar. Güzel kısık ateşte, çok kısmayacağız. Orta ayarda yani daha doğrusu. Benim şu an çok yüksekte. Biraz kısacağız orta ayardan. Pişmeye devam. Hemen çorbamıza bir bakalım. Şöyle harika olmuş. Güzel. Güzel pişmiş. Hemen şimdi tadına da bakarım o pişmişliğine. Çok güzel olmuş. Beğendim. Hemen altını kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar altı bardak su koymuştum. üç bardak daha ekledim ben. dokuz bardak su gitti. Hani unutmadan hemen söyleyeyim. Açıklama bölümüne yazıyorum ama yine de söyleyeyim dedim bu şekilde. Hemen e, sunuma geçiyoruz. Sunumu aldım ben. Çok güzel olmuş. Harika da bir lezzeti var, tadı var. E, bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim ben buna. Daha bir e, acı olsun, lezzetli olsun diye arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından size göstereyim. Şöyle harika bir çorbamız oldu. Dumanı üstünde, mis gibi. Şöyle yakından koyuluğunu göstereyim. Bakın böyle. Biz biraz koyu seviyoruz. O şekilde yapıyorum ben de. Şimdi azıcık azıcık şöyle biraz pul biber, biraz da nane koyalım. Güzel görünsün. Bugün tarifimizde ezogelin çorbası vardı arkadaşlar. Marifetli ellerim yaptı, bitirdi. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ee, sizler de yapın, sizler de yiyin inşallah afiyetle. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettikleri için, e, yorum yaptıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. E, ben her gün e, mutlaka bir yemek, bir video paylaşıyorum arkadaşlar. E, sizleri de yorumlarda, takipte bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.